Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız ülkeyi nasıl yönetirdiniz?
Valla bu kadar enflasyona bir dur derdim bir kere. Cumhurbaşkanı ülkeyi berbat bir hale getirdi. Onu bilmelerini isterim.
Ekonomiyi nasıl yönetirdiniz? Tarımı nasıl yönetirdiniz? Nedir, ne olurdu stratejiniz tarımda?
Ülkede tarım kalmadı. Bu kadar dışarıdan tarım ürünleri getirip ülkedeki tarımı bitirmek çok kötü bir politika. Ülkenin asıl temellerine dinamit koymak tarımı bitirmekle oldu zaten. Onun için bu yönetim asla iyi değil. Bir an önce gitmesi gerekiyor.
Ekonomiyle ilgili neler yapardınız?
Ekonomiyle ilgili bu serbest piyasayı bir kere yok ederdim. Herkes ürünleri bildiği gibi satıyor. Bir mağazada farklı, diğer mağazada farklı fiyat bulabiliyorsunuz. Bir kere bir istikrar olması gerekiyor. Ama maalesef ki bu yok. Bir an önce bu ekonominin düzelmesi gerekiyor. Onu da sağlıklı politikalar uygulayarak olur. Böyle.
Eyvallah. Tarlada domates 2 liradan çıkış yapıyor. Tüketiciye gelinceye kadar 15-20 lira.
Tabii ki.
25 lira, 30 lira. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Üretici para kazanamıyor. Akaryakıt fiyatlarını biliyorsunuz.
Hı hı.
O akaryakıt fiyatlarından başlamak üzere bir sürü el değiştiriyor. Üretici para kazanamıyor. Ama herkes para kazanıyor onun dışında.
Burada en zararlı tüketici mi oluyor?
En zararlı üretici ve tüketici oluyor.
Çok teşekkür ederim. Evet hanımefendi gel böyle. Abla buraya gel, buraya mikrofona. Öyle.
Ben ülkeyi nasıl yönetirdim biliyor musun abi? Ben bütün bu binaları yıkardım. Bak sana yemin ederim bütün binaları yıkardım. Müstakil evleri dikerdim abi Amerika'daki gibi. Düzgün bir hayat yaşatırdım insanlara. Yani bu böyle olmaz. Böyle olmaz. Bak bu adamın deli raporu var. Ekonomide psikolojik şeyler yaşıyor. Kapatma abi, niye kapatıyorsun? Konuşsana Ferhat. Konuş, ekonomiyle ilgili konuş.
Ben kendim normalde pazarcıyım mesela, meslek olarak pazarcılığı bıraktık. Dediğin gibi abi.
Niye bıraktın abi?
Niye bıraktım? Çünkü artık iş yapmıyordu. Millet almıyor artık. Çünkü yükseliyor, alamıyor. Milletin alım gücü yok. Alamıyor. Biz alıyorduk, gidiyorduk 2 liraya alıyorduk. İşte geliyordu pazara gelene kadar 5 lira, 6 lira, bir de biz komisyon koyuyoruz. 10 lira. Millet alamıyor bu sefer. Ne olacak?
Abi 20 liradan aşağı domates yok abi yani.
İşte şu
Çürümüş domatesleri 10 liradan 15 liradan satıyorlar pazarda.
işte millet yapamıyor. Pazarcılar da işte satmaya çalışıyor. Bir şeyleri çevirmeye çalışıyor. Millet birbirinin arasında çevirmeye çalışıyor ama olmuyor abi. Gerçekten bu ülkede olmuyor bu. Bu eyvallah.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Olamayacağıma göre yönetmeyeceğim de.
Olsaydınız.
Olsaydım yönetirdik yani.
Ne yapardınız abi? Neler? Ekonomide, tarımda ne yapardınız?
Abi o kadar kafam olsaydı olurdum.
Neler ne gibi değişiklikler yapardınız? Evet.
O kadar kafa yok, onun için olamadık yani.
Peki hiç düşünmüyor musunuz? Şu böyle olmalıydı, bu böyle olmalıydı falan diye.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünecek halimiz kalmadı ki birader ya.
Yapmayın ya. Ne olacak böyle peki?
Bu böyle gidecek gibi geliyor bana. Her şey normal.
Normal mi?
Normal. Gayet normal, gayet güzel.
Normal mi, anormal mi?
Şahane gidiyoruz.
Her şey çok güzel.
Süper gidiyoruz.
10 numara.
10 numara.
Hayattan herkes çok memnun.
Abi tamam artık kafayı yedik yani. O yüzden normal görüyoruz her şeyi.
Evet. <laughs> Yapma abi, gözünü seveyim ya. Güldürdün beni ya.
Her şey çok normal.
Merhaba.
Yok, bizi almayın.
Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız ülkeyi nasıl yönetirdiniz hanımefendi?
Hiç. Vallahi gayet çok rahat yürütürdüm. Şimdi hiç memnun değiliz hiçbir şeyden.
Nasıl yönetirdiniz?
Bir kere ucuzluğu biraz,
Ekonomide neler yapardınız? Tarımda neler yapardınız?
tarımı daha yükseltirdim, daha destek olurdum.
Mazotun düşmesi lazım.
Mazotunun düşmesini isterdim. Yani onlara için çaba gösterirdim. Bu şey nasıl diyeyim size? Bu vatan kolay alınmadı.
Eyvallah.
Doğru mu?
Aynen.
Ne yapmamız gerekir? Ekonomiyi yükseltmek için tarımcılığa, hayvancılığa destek vererek bir başbakan olursun ya şey olursun. Ama biz ne yapıyoruz? Her şeyi siliyoruz.
Eyvallah. Siz neler söylüyorsunuz?
Yok, ben konuşmak istemiyorum.
Eyvallah.
Adil bir şekilde yönetirdim. Adil bir şekilde.
Peki şu an adil yönetilmiyor mu abi?
O yorumlara bakar yani insanların geçim derdine bakar, yaşam tarzlarına bakar.
Eyvallah.
Olay bu yani.
Tuzu kuruysa?
Yani bu herkes için ayrı bir çorba.
Eyvallah. Eyvallah.
Herkes için ayrı bir şey.
Ne yapardın abi ekonomide?
Ya ekonomide yani bu ülke bildiğim bileli belli bir düzeye geldi gidiyor, geldi gidiyor.
Tarımda? Dış ilişkilerde?
Yani ortalık çok bana göre bilmiyorum ama pek aydınlık gözükmüyor.
O kadar karamsar bir ülke yani.
Karamsar oldu. Millet herkes karamsar oldu ya. Hani şöyle gülen adam insanları göremiyorsun. Merhaba diyorsun, surat asık insan.
Emekliye müjde diyor. 5000 lira verecekmiş Cumhurbaşkanımız.
Yapacak bir şey yok.
Sen Cumhurbaşkanı olsaydın ülkeyi nasıl yönetirdin?
Abi ilk önce %100 demokrasi getirdim ülkeye abi. Bir de daha çok halkın yönetmesini isterdim. Hani yönetimde olan kişi sayısını arttırırdım. Kişi sayısı azaldıkça genelde yönetim tek tip yönetiliyor. O yüzden yönetimdeki kişi sayısını arttırırdım abi. Bir de milletvekillerine düşen yetkileri azaltırdım, o kadar.
Abi milletvekili.
Ve şu an milletvekillerine ayrılan bütçeyi normal başka bir bütçe veya Diyanete ayrılan bütçeyi eğitime ayrılsaydı şu an Türkiye'nin durumu çok daha farklı yerlerde olabilirdi abi. Anlatmak istediğim o.
Heh,
Bir de başkanlık rejimini bitirmeleri lazım abi. Başbakan, evet abi.
parlamenter sisteme mi dönülsün yani diyor.
Başbakan geri gelmesi lazım. Öteki türlü ikisi de birbirini takip edebiliyor abi. Hani tek muhalefetten ziyade iki muhalefetin olması daha iyi olur abi.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abisi?
Yok abi bende.
Yorum yok.
Yok.
Eyvallah, sağ ol. Nerede?
Sen Cumhurbaşkanı olsaydın ülkeyi nasıl yönetirdin?
Öncelikle ilk işim ne olurdu? Enflasyonu düşürmek olurdu herhalde.
Nasıl düşürürdün?
Nasıl düşürdüm? Ama valla benim o konularla pek bir alakam olmadığı için şu anda yorum yapamıyorum.
Eyvallah. Sen ne yapardın? Ülkeyi nasıl yönetirdin?
Ya ben ülkeyi düzeltmekle uğraşırdım ilk başta, eğitim sistemi. Çünkü eğitim sistemi bu ülkede düzgün değil. Kesinlikle düzgün olduğunu düşünmüyorum. Ama ekonomik ya ülkenin geneli düzgün değil zaten. Şu an pek yorum yapıyorum. Normalde konuşsam çok akıcı konuşurum da. Yani düzeltilecek pek çok şey var. Yani öyle.
Yani tarım,
Ya birçok şey aslında bir onlardan biri bizim tarımımız varken dış ülkeden almamız o çok saçma geliyor.
eğitim.
Kendi yatırımımızı yapabiliriz ülke açısından. Ama maalesef ki bunu yapamıyoruz. Ülke çok geride çoğu ülkeye göre. Mesela deprem yani <laughs> pek yok, pek değilim ya.
Geleceğinden umutlu musun? Yapma ya.
Ya şu an zaten dershaneye gidiyorum üniversite için. Kazanmak için düşündüğüm bir bölüm de var. Tıp bölümü istiyorum. Umarım olur.
Nereye istiyorsun?
Tıp olacağını düşünüyorum.
Tıp.
Ama yine çok ağırlıklı ya. Ülkeye göre.
Yani dershane zaten dershaneye ihtiyaç duymamalıydı bir eğitim alan öğrenci.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani dünyanın hangi ülkesinde var arkadaşlar böyle bir şey ya?
Yok maalesef.
Yok ders almak falan, eğitim, paralı eğitim.
Evet. Evet.
Var mı başka ülkelerde böyle?
Ya şöyle bir şey de var.
Ya çok geri kalmış ülkelerde falan bilmiyorum. Yani geri kalmış ülkelerde para yok ki paralı eğitim olsun.
Evet. Mesela şöyle bir şey de var. Üniversitelerde paralı olsun yine puanla alıyorlar. Bu bile çok yani
Ya paran varsa puan düşük olsa bile gidiyorsun. Öyle mi yani?
evet. Yok. Bizde yok. İşte burada yok öyle. Puanın düşükse paralıya da giremiyorsun.
Öyle mi?
Evet maalesef.
Yani belirli bir puanın olması gerekiyor paralı üniversiteye girebilmen için.
Evet. Paralıya bile puanla alıyorlar. Parasıyla yani ama yine evet çok.
Eyvallah. O da çok para. Çok zor yani. Paralı eğitim de zor.
Evet zor.
Sen geleceğinden umutlu musun?
Ben geleceğimden umutlu değilim abi.
Neden abisi?
Hani şimdi arkadaşımın da dediği gibi paralı olan okuyabiliyor. Parası olan ne yapsın? Kısaca böyle söyleyebilirim size. Hani kendimden elimden çok şey gelir. Benim normalde mesleğim kuaförlük. Ama hani bunun dükkan açması var ileride. O dükkanı oturtmak var, ilerletmek var. Dükkanın ihtiyaçları var.
O dükkanı kurmak için bir sermaye gerekiyor.
Bir sermayen gerekiyor. İşte bunları da şey yapmak kolay değil.
Şimdi sen mesleği iyi tamamen öğrendikten sonra bir sertifika falan alman gerekiyor mu?
Gerekiyor.
Ondan sonra ancak dükkan açabiliyorsun değil mi?
Evet, dükkan açma belgen olması gerekiyor.
Aynen, aynen. Eğitim almış, uzmanlaşmış belgen olacak.
Evet.
Eyvallah. Başarılar diliyorum her ikinize de.
Teşekkür ederim.